Hırka-i Şerif nedir?
Hırka-i Şerif Peygamber Efendimizin hırkası. Burada bir müzede sergileniyor ama hangisinde de bilmiyorum.
Bugün bir kutsal emaneti soracağız size. Hazreti Muhammed'in Hırka-i Şerif'ini Veysel Karani'ye Hazreti Peygamber'in hediye ettiği Hırka-i Şerif Fatih'teki Hırka-i Şerif Camii'nde Ramazan'da ziyarete açılıyor. Bilenler biliyor, ziyaret edenler ediyor, sokak konuşuyor. Bugün Hırka-i Şerif'i ne kadar tanıyoruz? İşte bunu soruyor.
Hırka-i Şerif. Vallahi ismini duymuşuz da.
Ne olabilir efendim Hırka-i Şerif?
Hırka-i Şerif Peygamberimizin şeyi, hani biliyoruz.
Neyse.
Hırkası yani. Hı, hırkası Peygamberimizin.
Siz biliyor musunuz Hırka-i Şerif?
Yok.
Siz biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Duymadınız mı?
Duymadım.
Hırka-i Şerif. Vallahi hiç bilmiyorum.
Siz biliyor musunuz Hırka-i Şerif?
Bilmiyorum.
Peygamberimize ait bir eşya desek ne olabilir?
Nasıl?
Peygambere ait, Hazreti Muhammed'e ait bir eşya.
Saçı olabilir mi?
Hırka-i Şerif. Sizce?
Şerif. Ayak izi olabilir.
Zaten isminde gizli. Hırka-i Şerif.
Hırka-i Şerif.
Nedir?
Nedir? Vallahi hiç bilmiyorum.
Hırka-i Şerif nedir?
Hırka-i Şerif bir şık şeysi.
Şık.
Ermiş kişilerden.
Ermiş kişi.
Evet.
Kimdir o?
Vallahi kim olduğunu bilmiyorum.
Ama ermiş kişiye denir diyorsunuz. Evet. Sizce Hırka-i Şerif?
Hırka-i Şerif vallahi bilmiyorum ki. Bilmiyorum ben.
Hırka-i Şerif'i duydunuz mu?
Buyur.
Hırka-i Şerif nedir?
Hırka-i Şerif.
Vallahi hiç duymadık ya.
Peygambere ait bir eşya. Hırka-i Şerif.
Hırka-i Şerif. Hiç aklımıza gelmiyor ki, bilmiyorum ki.
Biliyor musunuz?
Kez duyuyoruz, bilmiyoruz ki.
Hırka-i Şerif, Peygamberimizden ta 1400 yıldır korunan, ona ait çok değerli bir eşya. Ne olabilir?
Kur'an-ı Kerim olur mu? Kur'an mıdır? Kur'an-ı Kerim olabilir. Başka ne olabilir ki?
Hırka-i Şerif Peygamber Efendimizin Hazreti Veysel Karani'ye gönderdiği hırkadır.
Nerede sergilendiğini biliyor musunuz?
Eyüp'te.
Hırka-i Şerif. Hoca burada. Muhammed.
Muhammed.
Neredesin? Gel. Gel. Hırka-i Şerif.
Muhammed Bey siz misiniz? Merhabalar.
Tam biliyoruz da.
Evet, Hırka-i Şerif nedir?
Bana sormasın, siz devam edin. Yok.
Hırka-i Şerif Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin giydiği hırkasıdır.
Hırka-i Şerif nedir?
Bilmiyorum yavrum ben.
Hazreti Muhammed'e ait bir eşya Hırka-i Şerif.
Evet.
Ne olabilir?
Vallahi Peygamberimizin hırkası oluyor.
Hırka-i Şerif Peygamber Efendimizin Giydiği hırka-i şerifi <laughs> değil mi?
Hırkası mı?
Evet, hırkası.
Hırka-i Şerif.
Bilmiyoruz ki onu.
Peki nedir öğrenelim sizden?
Peygamberimize ait, Hazreti Muhammed'e ait bir eşya.
Bir eşya.
Ne olabilir? Düşünelim, hırka-i şerif.
Beyaz kefen olabilir yani.
Kefen mi?
Evet.
Hırka-i şerif nedir biliyor musunuz?
Peygamberin hırka-i şerif.
Hırka-i şerif.
Çok güzel bir soru ve sorumuz. Şu anda hırka-i şerif.
Yani peygambere ait hangi eşyadır, nedir?
Hırkası olabilir mi?
Sallu ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyke ya Muhammed sallu ala seyyidina Can Ahmet sallallahu aleyke ya Can Ahmet.
Paltosu.
Paltosu. Nerede o biliyor musunuz?
Evet. Selimiye Camisi'nde.
Hırka-i Şerif.
Hırka-i Şerif Hazreti Muhammed'in giydiği bir hırkadır.
Bizim peygamberimizin sakalı. Ama bizim mahalleye gelmiş de benim haberim yok.
Ne gelmiş mahallenize?
Hırka-i Şerif'i getirmişler.
Nedir Hırka-i Şerif?
Ya bizim peygamberimizin sakalı.
Hırka-i Şerif Allah tarafından ziyarete verilmiş güzel bir hediyedir. Eyüp'te Ramazan ayında sergiye açılır. Yeri Fatih'tedir. Veysel Karani'nin yeri de Siirt'tedir. Siirt Baykan ilçesindedir. Ziyaret bu kadar.
Peki bu bilgiler ışığında soralım. Hırka-i Şerif nedir?
Hırka-i Şerif Allah'ın giydiği bir gömlektir. Yeri sakal gibi bir şey, yani hayırlı bir şeydir bence Allah tarafından.
Bilmiyorum kızım, biliyorum desin var. Ben bir şey.
Yardımcı olalım. Pardon, yardımcı olalım. Hazreti Muhammed'in bir eşyasıdır Hırka-i Şerif.
Ha. Sakal olur, giyimi olur, ayakkabısı olur, pantolonu olur.
Gittim bir iki defa. Yani çok güzel Fatih'te. Biliyorsun değil mi Fatih'te olduğunu?
Evet biliyoruz. Ne olduğunu soruyoruz biz de bugün herkese. Hırka-i Şerif nedir?
Peygamber Efendimizin hırkası işte. Ziyaret ediyorsun, okuyorsun. Ondan sonra duanı edip dileğini dileyip geliyorsun.
Ay aşağı ve kurban olayım.
Evet, hırka-i şerif nedir?
Aa, onu yapamayacağım işte, kurban olayım. Bilmiyorum vallahi bilmiyorum.
Hırka-i şerif nedir?
Ne o? Tam ben Efendimizin bir şey değil mi anam? Hırkası değil mi? Hırkası be anam.
Giyiyor mesela hırka. Hırka-i şerif diye bir mesela böyle bir giyiniyor.
Siz biliyor musunuz?
Ben pek anlamam ya. Abi bilir bak. Abi bayanı iyi biliyor.
Hırka-i şerif, Hazreti Muhammed'in bir eşyası.
Vallahi sakalları var ya.
Peygamber Efendimizin sünnetidir. Evet, sünnetidir. Tabii ben inançlıyım.
Hırka mı?
Sakalı mı? Sakalı.
Sakalı diyorsunuz. Sizce?
Ben öyle dedim kızım. Oldu, Allah hayırlı etsin şeylerinizi, çekiminizi.
Hırka-i şerif nedir diye soruyoruz.
Peygamber Efendimizin hırkası galiba.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hırkası mı yoksa? Hırkası, asası, kılıcı.
Hangisi?
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Hangisi? O dediğiniz eşyaların hangisi olabilir hırka-i şerif?
İşte sakalı, asası, hırkası.
Hepsine birden mi deniyor?
Evet, hepsine birden deniyor.
Peygamberimize ait bir eşya.
Ha.
Nedir? Ne olabilir?
O aklıma gelmiyor. Bilmiyorum.
Hangi eşyası olabilir peygamberin hırka-i şerif?
Vallahi bilmiyorum.
Hırkası.
Olabilir mi?
Olabilir.
Sizce olabilir mi hırka? Hazreti Muhammed'e ait bir eşya hırka-i şerif ne olabilir?
Bilemiyorum, hiç bilemiyorum ama.
Hırka-i Şerif Peygamber Efendimizin hırkasıdır. Benim bildiğim bu kadar.
Kimden? Hazreti Eyüp'ten miydi acaba hediyeydi?
Hırka-i şerif nedir? Bunu bilmiyor musunuz?
Hırka-i şerif bir...
Peygamberimizin sakalı var, ayağının izi var, cübbesi var, hediyeleri var.
Kime hediye edildi?
Peygamber Efendimiz.
Ya Yunus Emre'ye hediye edilmedi mi kardeşim? Ona hediye etti.
Hırka-i Şerif'i.
Evet.
Veysel Karani'ye. Veysel Karani'ye verdi.
Evet, aynen.
Ondan bize yadigar
Evet.
Kendisini çok seven Veysel Karani Hazretleri var. Ona Peygamberimizi görmek için şeye geliyor, Yemen'den kalkıyor, Medine'ye kadar geliyor ama annesine verdiği sözden dolayı göremiyor Peygamber Efendimiz'i. O yüzden Peygamberimize kendisini çok seven Veysel Karani'ye hediye ediyor hırkasını.
Tamam. Belgesel gibi oldu. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ben sokak konuşuyor be.
Var var.
Çok sağ ol mara kameracı kızı. Allah sana ömür versin be kardeşim.